B S'nin ortasındayım. B S'nin ortasındayım.
Artık kimse için bir sokakta bayılmam. Defalarca kırsalar da hiç kimseye darılmam. Hatırı kalır sol yanımın, vicdanımla savaşmam. Kursağımda kalır ister bir kadınla anılmam. Bütün çabalarım boşa çıktığından, her seferde yenilip de başa sardığımdan, bir ihtimale, bir ihtimale sarılmaktan, bütün hislerimi onun için harcamaktan savaşacak gücüm kalmadı artık. Kabul ediyorum yenilgiyi zaten. Sana sığınamam bir daha mı? Hayır. Daha gülemeden ağlattın zaten. Kurtulup da dostlarıma sarılmayı denedim. Ne yüzüm ne gücüm var. Bir gece sokağında kendimi yakabilirim. Hep bir dert hep oyunlar. Neyi anlatayım, kendimi vurabilirim. Sebep çok hep yalanlar. Bir gece aklımı yer böyle çıldırabilirim. Sensiz yapamam.
T P'm var zaten.
Sen, ben ve silahım, ha?
Çare ara canı durma, birçoğumuz yaralıyız. Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis. Günahlarım Jenga gibi biriktikçe delirdim. O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim. Yapışmış yakamıza gayrimeşru sorunlar. Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar. Karakolda ifadeler, sokaklarda şarkılar. Yaşadıkça dahiliz bu hayat denen oyuna. Çocukluktan bileğimde kelepçeler var benim, o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar. Bebek, her gecenin sabahında bir mahkemem var. Benim gecelerim uzun, bir ton sıkıntımız var bebek. Bu mahalle yükümüzü verip sırtımıza yürü dedi. Bulamadık bir yolunu canne. Sana sorun gibi gözüküyor biliyorum. Belimdeki bana çözüm sana olur sadece bahane. Kurşun namluya sürülmüş halde arada aklıma geliyorsun sen de.
Kes şu şey manyağını da.
Gelin yoksa kaçışla mı gelin? Tekrarlıyorum.
Sancak değil mi? Gene mi bu yok.
Şu V S'ni bitir, sana bir şey soracağım.
Kellyana.
At. Ola.
Bir tane daha var.